Merhabalar, günaydın. Ahmet Sarioglu ben, nasılsınız? Sizlerle bugün bir teşvik sözü paylaşmak istedim. Bugün etrafımıza bakarsak her şey devamlı olarak değişiyor. Bunu görebiliyoruz artık. Sadece dünyadaki, kültürlerdeki değişiklikler değil ama kişiler de değişiyor, fikirler değişiyor. Size en yakın olan insanlar artık farklı şeylere inanabiliyorlar. Ve siz bile bugün inandığınıza yarın inanmayabilirsiniz. Dünya değişim üzerine dönen bir şey oldu. Ve değişimler artık çok bariz, çok büyük. Ve bu değişiklikler bazen bize endişe ettirebiliyor. Çünkü değişikliğin içinde çoğu insan bir sabitlik, bir değişmezlik arar. Bilmek ister ki bir şeyde olduğu gibi kalacak ve ona tutunayım der. İşte burada Rabbin sözüne bakıyoruz. Yeşaya kitabından size bir şey okuyacağım. Ve diyor ki burada ot kurur, çiçek solar ama Tanrımızın sözü sonsuza dek durur. Bakın, devletler değişir, kültürler solar ama Tanrımızın sözü sonsuza dek durur. Tanrı'nın sözü, kutsal kitaptan bahsediyoruz burada. Tanrı'nın sözü değişmez, sabittir ve her zaman bizi destekler. Böyle bir söz bulduğunuzda bunu tutunmanız lazım. Ama bu sözü okumanız lazım, anlamanız lazım ki bilesiniz. Ve gelin bu ayet bugün size ve bana umut olsun. Günümüzün içerisinde bize huzur ve umut getirecek şey bu olsun. Ve bu ayet üzerine düşünelim. Her şey değişir, Rabbin sözü değişmezse bana nasıl yardımcı olur? Rabbin sözü üstünde durabileceğim kayam olur. Çok teşekkürler. Esenle kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler.